Aziz kardeşlerim, öncelikle burada bulunuşumuzu Yüce Rabbim hayırlara vesile eylesin inşallah. Arkamızdan hayır dua edecek nesiller bırakamayı, bırakmayı cümlemize nasip eylesin Yüce Mevla. Hep okuyoruz, geçiyoruz. Hani diyor ya Üstad, inmemiştir hele Kur'an, şunu hakkıyla bilin, ne mezarlıkta okunmak ne de fal bakmak için. Şöyle birkaç ayet meali vereceğiz, ardından duaya geçeceğiz inşallah. Yani hep dinlediğimiz yerlerden meal verelim. Hani Bakara suresinin ilk ayetini okuduk. Orada ذَٰلِكَ الْكِتَابُ, bu kitapta la raybe fih, şüphe yoktur. Herhangi bir şey yok, şüphe yoktur. Yani bin dört yüz yıldır, bin dört yüz yıl geçmesine rağmen siyah dediğine beyaz ya da beyaz dediğine siyah diyen bir bilim çıkmamıştır. Daha önce söylemişse, daha sonra bilimin geliştirmesiyle, teknolojinin ilerlemesiyle Kur'an'ın dediği noktalara, sınırlara gelmiştir. Hudellil muttakin, o müttakiler için, yani Allah'tan sakınanlara yol gösterici bir kitap olduğunu ifade eder. Peşindeki ayette de hemen o müttakilerin kim olduğundan bahseder. Ellezine onlar yukimûnes salate, namazı kılar. Ellezine yukimûnes salate ve mimmâ razaknâhum, kendisine rızık olarak verdiklerimizden yunfikûn, infak ederler. Yani önce iman, ardından namaz, ardından Allah'ın bizlere ihsan etmiş olduğu nimetleri ebedi aleme taşıma vesilesi olan infak. Hani hep ifade ediyoruz, yediğimiz bizimdir, içtiğimiz bizimdir. Yani Allah'ın nimet olarak verdiklerinden. Yediğimiz bizim, içtiğimiz bizim, giydiğimiz bizim. Bir de hani yunfikun diyor ya, Allah için verdiklerimiz. Bu dünya malından sadece bunları götürebiliyoruz. Özellikle yunfikun kısmını. Bu ayet-i kerimede imandan sonra namaz, namazdan sonra infaktan bahsediyor. Peşindeki ayet-i kerimede vellezine yu'min ellezine yu'minune, iman ederler bil gaybi ve yuqimusne salat. Gayba iman ederler. Böyle ayet-i kerime tek tek mana verince ayet gelmiyor. Gayba imandan bahsediyor Allah. Hani bu gayba iman ne demektir? Yani biz şu göz, kulak, işte duyu organları ya da bilimle Allah'a ulaşabiliyor muyuz? Gerçekten gayba mı iman etmemiz gerekiyor? Hani size geçen e, birkaç ayetten bahsetmiştik burada, üçünde. Orada bu teknolojik olarak ifade etmiştik. Şimdi de şöyle ifade edeyim. Yaklaşık yirmi santimetre kare içerisinde hani gayba iman diyoruz ya, insanlar işte Allah bize kendini gösterse zaten hepimiz toptan iman ederdik. Gayba imanın özelliği yaratılanda Allah'ı görmeyi gerektirir.
Bil gayb dediği şey nedir? Mesela yirmi santimetre kareye şu an dünya üzerinde yaşayan sekiz buçuk milyar insan var biliyorsunuz. Bir o kadar da belki de daha da fazlası geçmiştir. yirmi santimetre kareye sekiz buçuk milyar farklı resim çizebiliyor bu teknoloji. Yani bu varlık. Hadi biraz daha bunu daraltalım. bir santimetre kare içerisinde sekiz buçuk milyar farklı resim çek-, çizebiliyor. Değil mi? Hani teknoloji kullanıyoruz, akıllı telefonlar kullanıyoruz. Yani göz retinasından insanın kim olduğunu ortaya çıkaran, yani o sizin retinanıza bakarak telefonun kilitini açan bir teknolojiden ve bu teknolojiyi yaratan, yani ortaya çıkaran insanı yaratan varlıktan bahsediyoruz. Yani düşünün sekiz buçuk milyar farklı resim. Sadece bununla yet kalınmıyor. Düşünün ortalama yirmi sekiz ile otuz gün içerisinde insanın bütün vücudundaki deri değişir ama parmak izleri hiçbir şekilde değişmez. sekiz buçuk milyar insana farklı bir parmak izi ortaya koyan bir varlıktan bahsediyoruz. Aslında inanmak isteyen için, inanmak isteyen için bütün deliller ortada. Önemli olan iman etmek. Ha, iman ettikten sonra kuru bir imanla Allah'ın huzuruna çıkmamak en önemlisi. Yani İslam'ın gönderiliş gayesi insanın, insanların dünya ve ahiret saadetine ulaşması. Evet, dünya saadetine ulaşıyoruz. Dünyalık nimetleri biriktiriyoruz. Yani hiç ölmeyecekmiş gibi çalışıyoruz ama yarın ölecekmiş gibi maalesef hazır olamıyoruz. Hani geçen ifade etmiştik yine. Gerçekten ahirete mi inanmıyoruz ya da Allah'ın bize vaat ettiği cennetin ya da cehennemin varlığına mı inanmıyoruz? Yani ahirete mi inanmıyoruz, Allah'a mı inanmıyoruz? İnsan bunu sorgulamak durumunda. Eğer insan Allah'a inanıyorsa, Allah'ın vaat etmiş olduğu şu dünya hayatında Allah'ın sırat-ı müstakim diye ifade ettiği, hani her namazda kırk kez okuduğumuz günde farz ve vaciplerle kırk kez okuduğumuz namazda ihtine sıratel müstakim deriz. Yani bizi doğru yola ulaştır diye dua ettiğimiz o sırat-ı müstakim üzere Yüce Rabbim cümlemizi yaşam, cümlemize yaşamayı nasip eylesin. Hani dedik ki gayba iman yok. Aslında bütün deliller ortada. İnanmak isteyen, görmek isteyen görür değerli kardeşlerim. Yüce Rabbim imanı, ihlası, samimiyeti, her şeyden önemlisi iyi bir Müslüman olmak için gerekli olan güzel ahlakı cümlemize nasip eylesin. Bir insan namaz kılar yalan söylerse, namaz kılar kumar oynarsa, namaz kılar içki içerse, faiz yerse ve bunun gibi birçok günahları yaparsa, hani feveylül lil musallin diyor Maun Suresi. Vay o namaz kılanların haline, ellezînehum an salatihim sahun, onlar kıldıkları namazdan gafildirler. Hadis-i şerifte kıldıkları namaz ahirette suratlarına paçavra gibi atılacaktır diyor. Yani bir değeri olmayacak Allah nezdinde. Onun için ibadetlerimizin değer kazanabilmesi, Allah nezdinde değerli olabilmesinin en önemli faydası bu ibadetlerle birlikte iman, ibadet ve güzel ahlak. Güzel ahlakın bulunmasıdır. Güzel ahlak nedir? Yediğinden, içtiğinden, giydiğine kadar her şeyinde haram, helal duyarlılığına dikkat etmek. Dünyada yapmış olduğu bütün davranışlarla alakalı hayatın merkezine el alemi değil, hayatın merkezine Allah'ı koymak. Allah bu yapmış olduğum davranışa nasıl Bir karşılık verir. Yani bu yapmış olduğum davranışın Allah nezdinde karşılığı sevap mıdır, günah mıdır? Bunu düşünerek yaparsa, bunu düşünerek hayatını geçirirse emin olun hem dünya hem de ahiret saadetine ulaşırız. Yüce Rabbim cümlemizi sırat-ı müstakim üzere olan kullarından eylesin inşallah.